Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Counter Strike 1.6'nın ikinci bölümüyle hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Counter Strike'ın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bugün biliyorsunuz zaten bir 10 bölüm. Aha. Bir dakika, şu kenara çekileyim. Biliyorsunuz ki böyle bir 10 bölüm biz server kuruyoruz şu an arkadaşlar. Server kurasıya kadar böyle sürecek. Çok güzel abi. Olmaz böyle iş. Ama çok temiz işte. Bir dakika, şunun sesini kısalım hemen. Ayarlar abi diye. Çok güzel. Böyle yeriz. Evet, SMG alalım şunu hemen. Mermi alak. Şuradan da hemen. Buradan gitmemişler kesin o. Tamam, buradan gitmişler. B'ye bombayı kurmuşlar. Abi ben onu nasıl göremedim var ya. Yine ben noobluklar, yine ben noobluklar arkadaşlar. Hadi patlayacaksa patlasın artık ya. Ben hemen ne oluyor? Bakalım bir duruma. Bizim takım alır gibi ama. Evet, alamadık. Neyse, devam edelim. Biraz mikrofona yaklaş demişsiniz. Daha demin de zaten neyi çektim ha? Kötü videolarını çekmiştim. Yani kötü yorumlarımı çekmiştim. İyi yorumlarımı da çekeceğim. Ama ne zaman? Mermi aldım ben. Evet, almışım. Bir dakika, şu an telefona bakıyorum. Silah oyunu oynarken telefona bakmayın arkadaşlar. Ne bakıyorsun lan orada? Bari önlerine geçmeseydim. Şimdi onlar ölmüştü de.
Bomba inşallah kurmazlar abi ya. Aha şey. Ha yok lan bizmişiz. Ha orada var. <gasps> Bak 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 bak. Abi orada onu öldü sandım ya. Abi sıktım iki tane bayılıyormuş gibi oldu. Birader ne yapıyorsun? Arkadaşlar videolar kısa gelecek yani bir 5 video. Çok güzel 2-1 alıyoruz şu an. Belki bu video 20 dakikaya veririz yani. Duruma bağlı. Yani kötü videoları okudum, sinirim bozuldu. Belki 20 dakika gelmeyebilir, bir 11 dakika falan gelebilir. Bir 9 dakika falan gelebilir. Çok güzel abi. Adamlar orada zaten gördüm. Adam boğarak öldürmüş. Şerefsiz. Şu şurada çıksın var ya. Çok güzel. Ben şuraya bir pusayım. Çok güzel abi. Adam zaten etrafa bakıyor. Aha. Kimi gebertti o? Ben de şu bizim adamı gebertti sandım. Ama böyle bizde değil. O da öldü. Abi adam olsun ya. Adam öldüreyim. Ay. Şimdi ne yapacağız? Nereye kurdu bunlar bombayı? Buraya kurdu. Abi. Olamaz, olamaz. Mouse'u döndüremedim bir anda orada ya. Olamaz, olamaz. Bizden bir kişi kaldı.
Al işte abi. Bu olmaz ya. Evet, 4-3. Bir dakika abi, şuradan bir telefona bakayım, birisi arıyor. Tamam. Hemen sessiz alalım, tamam. Çok güzel. Çok güzel abi nişancılığım ya. Evet, hepsi ölmüş zaten. Birkaç kişi kaldı, onlar da kesin şurada. Ya burada da. Evet. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel gidiyoruz. Bir dakika ya, beni kim arıyor duruyor? Arayıp duruyor. Arayıp duruyor. Ya oraya niye atıyorsunuz ya? Çok güzel. Bu elde oynayalım, bitireceğim. Abi olmaz böyle iş ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümünde çok kötü bir çıkış yaptım. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hala Counter Strike'ın birinci bölümünü izlemediyseniz hemen aşağıdaki çıkan linkte birinci bölümünü izleyebilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.